Selam arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Mücahit'le birlikte takımlara karşı oynayacağız. Sanhok haritasında bootcamp atlıyoruz. Bakalım neler olacak. Yine bayağı kişi atlamış. Şu hangarlar alalım.
Adam var. Haydi beni.
Silah, silah, silah. Geliyorum sana doğru.
Burada bir kişi var. Direkt karşıda.
Tamam.
Geldi.
Birisi daha geliyor. Şuradan bir kill çalalım.
Burada
Güzel. 760'ı getirmiş.
ben bir sargı döneceğim.
Gel şu tarafa doğru oynayalım. Ha, sargı mı döneceksin?
Tamam. Tamam.
Ulan killimi çaldınız. Aha atladı. Demek sen killimi çalarsın ha.
Şurada biraz sargı döneyim.
Tamam. Ben de şu loot'a bakayım hızlıca.
Arkandayım.
Şöyle soldan girelim. Rezon yemeden. Şurada birisi var. Bakmıyor.
Buralara girilmemiş herhalde ama yok. Leş var.
Şurada. O da bayıldı.
Ne yapıyoruz?
Arkadaşı mı geldi?
Sol tarafta da birileri var.
İndirdim onu da.
Tamam.
Ben bir şurada adrenalin basayım.
Aa, soldan geliyorlar.
Gördüm. Arkamızda var.
Yakın. Yakında biri var. Merdiven çıkıyor. Botmuş.
Şurada birisini baydım. Benle oyna.
Bir dakika, hemen geliyorum. Geldim.
Bitirdim. Arkadaşı geliyor.
Geldim. Dışarıda.
Çok güzel.
Oo, güzel loot var. Aha, arkadan.
Anam.
Şöyle dibe geçtim. O burası safe değil mi?
Bilmem nereden vurdu. Arkadan mı vurdu?
Arkadan vurdu.
Gel gel içeriye gel.
Soldan.
İçeriye girmen lazım. Bir kişi daha var.
Biri daha geliyor.
Aynen.
Yakın.
Kit var mı?
Kit bir tane vardı. Sargı bezi var.
Sargı bende de var.
Yelek 0. Yakına oynayalım mı?
Aynen, yakın oynayalım.
Bir dakika.
Gördüm yukarıda çatıda. Karşımızdaki binanın çatısında.
Geliyor.
Botmuş herhalde. Arkamız geldi. Çok güzel.
Mermim azaldı.
Oo, benim de mermim azaldı.
Arkada bir kişi var. Sana mı sıkıyor?
Yok, bana kimse tutmadı.
Kask var burada ikinci seviye.
Gördüm. Kırmızı evde camdan bakıyor. Şuradan baktı.
Yaklaşalım mı yoksa uzaktan mı?
Yaklaşalım. Çatıda.
Solda
Şurada. Açığa çıktı.
alan. Aa, açıkta. Soldan mı oynayalım?
Şu çatıdaki şu an görmez. Gel. Soldan oynayalım.
Bir atladı.
Burada. Karşımızdaki evin çatısına çıktı.
Bomba vereyim mi? Atabilirsin.
Bomba yok.
Geliyor.
Atladı.
Atladı. Solda.
Karşıda. Yukarı çıkıyor. Arkamız var. Gel basalım.
Başkası
Birisi daha geliyor.
daha var. Atladı. Çatıya mı atladı? Dışarıda.
Aynen.
Küçük evde. Şurada. Arkasında. Sağında daha doğrusu. Şu an sağında kaldı. Bir sargı dönmem lazım. Bak karşıya geçti.
Gördüm. Şu dışarıdan hala sniper'la deneyen var ya.
Sağdan bak. Aynen aynen.
Onu bir bulsam.
Ona sıkıyor herhalde. Direkt az önce geldiğimiz yer var ya abi, o taraf.
Aynen.
Yaklaştı. Arka geliyor.
Adam şurada bir yerde de.
Aynen.
Evin içinde. Basıyorum ben ona.
Bitti bitti.
Çok güzel.
Arka ama karşı var.
Alan hangi kulübe?
Geliyor.
Gördüm. Şu an göremiyorum. İçeri mi girdi?
İçeride. O adam. Bomba deneyeceğim.
Tamam, ben sağlı yanaşıyorum.
Aa.
Sağda varmış. Sağa düşürdüm.
Yaklaştı kulübenin oradaki karşı taşa geçti.
Evet, duydum sesini. Sen oradan şey yap. Ben buradan çıkıp vurayım.
Bir bomba daha sallayacağım.
Tamam.
Tamam. Bitti.
Aynen. İki kişilermiş. Alandan birisi geliyor. Şurada. Gördüm. Direkt öldü.
Bir hemen loot yapsak iyi olur.
6x alayım. Sen aldın herhalde. Tamam.
Tamam, ben aldım, veririm birazdan. 24 var herhalde.
Gördüm, şuradalar. O nasıl düşmedi ya? Diğeri de şurada.
Oraya geçebilir.
Tutuyorum.
Gösterdi az. Onlar kime sıktı acaba?
Onlar sola doğru sıkıyordu.
Sıktı. Aa, elini çaldılar.
Yanaşalım sağdan. Aa, nereden vurdular onu acaba?
Baygın. Yukarıda herhalde adamlarda. UMP ile nasıl bitirdi ama ya?
Hiç sesini de duymadık.
Aynen.
Sağdan bir yerden mi sıktılar desem? Canı çok az onun.
Benden de yedi biraz. Benden de yedi biraz.
Direkt bas. Ben de sağdan basacağım.
O, ben burada cam var.
Oo. Ana, onu da vurdular. Hayda. Nereden vuruyorlar ya?
Onu vurdular mı?
Vurdular vurdular. Yani UMP ile vurdular. Ulan biz canını azaltıyoruz, adamlar dili çalıyor ya.
Yerde mi acaba? Aynen ya. İki oldu bu.
Sesi de gelmiyor. Susturucuyla mı sıkıyor acaba?
Herhalde yatıyor büyük ihtimalle. Karşımızda bir yerde yatıyor herhalde.
Aha. Soldan yedim.
Burada bir yerde herhalde de. Aha bana sıkıyor. Bana deniyor. Nereden? Arkada arkada. Bu tarafta. Kulübenin oralarda da olabilir. Göremedim.
Göremiyorum.
Ama şu an alan dışı kaldı. Sana doğru geleceğim.
Şurada mı lan? Aynen. Evet yedi bir tane benden. Sağdan bakıyor şimdi.
Ben biteceğim büyük ihtimalle. Aynen.
Bana bir keskin nişancı lazım.
Evet.
E niye ölmüyorsun sen ya? Bayağı yedi.
O da alan dışısında.
Ve bunlar iki kişi ha. Diğeri nerede acaba?
Evet, çok iyi. Büyük ihtimal orada o da alanda olabilirler.
Önüm çok açık ya.
Kulübe de alan dışı, sağdaki kulübe.
Evet. Büyük ihtimal öldüm.
Sisim var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Görecekler ama alan yok vuracak. Hadi be.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
<laughs> Güzel maçtı.
<laughs> Yine güzel maçtı ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Birinci olamadık ama gene güzel maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.